Herkese merhaba arkadaşlar, yeni bir haberle karşınızdayız. Elçin Sango ile Engin Altan yatan bir büyük başarı daha kazandı. Çöp Adam dizisi başarılı bir hikayesi olarak sezonu izleyicileriyle buluştu. Star TV'nin yeni sezondaki atağını bir parçası olan Çöp Adam dizisi güçlü hikayesi ve etkileyici oyuncu performansı ile konuşulan bir yapım oldu. Özellikle sosyal medyada diziyle yönelikli çok olumlu yorumlar yapıldı. İzleyiciler hikayenin içine girdi, her detayı en ince ayrıntısına kadar dikkatle takip etti. Dizide Peri ile Tamer karakterini farklı bir hikayede olan Çapadam dizisi birlikte sosyal medyada büyük ilgi gördü.